GLP-1 agonistleri, liraglutid, semaglutid, tirzepatid zayıflatıyor, iştahı kesiyor, kan şekerini düzeltiyor. Ama bu ilaçlar herkese uygun değil. Önce en net yerden başlayalım. Tiroid medüller kanseri öyküsü olanlarda veya MEN2 sendromu olanlarda GLP-1 agonistleri kesinlikle kullanılmaz. Bu pazarlığa açık bir madde değil. İkinci büyük başlık pankreas. Daha önce akut pankreatit geçirmiş bir hastada bu ilaçlar ya hiç başlanmaz ya da çok ciddi gerekçe olmadan yaklaşılmaz. Zayıflasın diye risk alınmaz. Üçüncüsü ileri mide bağırsak sorunları. Şiddetli gastroparezi olan hastalarda GLP-1 agonisti vermek zaten yavaş olan mideyi tamamen kilitlemektir. Bulantı, kusma, tolere edememe kaçınılmaz olur. Dördüncü grup gebelik ve emzirme. Bu ilaçlar burada net şekilde oyunun dışındadır. Kilo vermek uğruna fetal risk alınmaz. Bir de gözden kaçanlar var. İleri derecede beslenme bozukluğu, aktif safra taşı atakları, şiddetli dehidratasyon eğilimi olan hastalar. Bunlarda da bir durup düşünmek şarttır. Özetle GLP-1 agonistleri doğru hastada güçlü bir araçtır. Yanlış hastada ise ciddi sorunlara neden olabilir.